Evet, buraya gelmemizin en büyük vesilesi Sayın Başkanımız, kendisi de bizim bağışçımız. Huzurlarınızda ben madalyasını kendisine takdim ediyorum. Bu güzellikleri bize sunan, bu güzel ortamı bize sunan değerli başkanıma tekrar çok teşekkür ediyorum. Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, Milli Savunma Bakanımız, Savunma Sanayi Başkanımız, Genelkurmay Başkanımız ve e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız bizim mütevelli heyetimiz.
Aziz milletimizin destekleriyle önce kara, deniz ve hava kuvvetlerini güçlendirme vakıfları, bin dokuz yüz seksen yedide ise tüm bu vakıfların birleştirilmesiyle Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı kuruldu. Türk savunma sanayinin omurgasını oluşturuyor. Dünyanın en büyük savunma sanayisi buluşmalarından olan
Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın farkı şu: biz savunma sanayi alanında faaliyet gösteriyoruz. Diğer saymış olduğum Mehmetçik ve diğer vakıflar sosyal ve dayanışma vakıfları.
Ne söylemek istediğini anladım kızım. Çamaşırcılık yaparak geçiniyorum. Bunu zor günüm için saklıyordum. Anladım ki ordumuzun benden daha çok ihtiyacı varmış.
Biz asker bir milletiz. Vatan söz konusu olduğu zaman gerisi teferruattır deriz. Burada da gördüğünüz gibi bu eski bir film, Kurtuluş Savaşı'nda. Biz eskiden böyleydik. Şu anda da değişen bir şey yok.
Atmaca gemi savar füzeleri hazır komutanım.
Hisar ve Korkut hava savunma sistemleri hazır komutanım.
Mütakiben harp akademilerini kazandım. Harp akademilerini bitirdikten sonra Türkiye'nin dört bir yanı on yedi tayin yerim var. E, tabur komutanı, alay komutanı olarak görev yaptım. Bunu yakında çok duyacaksınız. Türk Tıpsan, bu bir sağlık alanında faaliyet gösteren, serum üreten bir şirketimiz. Önümüze proje konuluyor. Biz de diyoruz ki bu projeleri biz ödeyeceğiz, finansmanını biz sağlayacağız.
Bizim askerimiz, onun iman gücü öyle bir güç ki.
Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ve kıymetli paşama huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl bize gurur veren, mutluluk veren Türk milletinin, Türk ordusunun paşası. Buyurun. Söyle paşam söyle.
Bu otuz saat havada uçabilen, istihbarat toplayan ve gerektiğinde de gereğini yapan Anka maketimizi, birebir Anka maketimizi ben huzurlarınıza başkanıma teslim ediyorum.
Burada, buralara layık. Çok şükür.
Benim için çok kıymetli bir şey. Ee, çok teşekkür ediyorum. Gururla teslim alıyorum. Çok teşekkür ederim. Vakıfta makam odamızın çok güzel bir köşesinde yer alacak. Çok teşekkür ederim. Evet, buraya gelmemizin en büyük vesilesi Sayın Başkanımız. Kendisi de bizim bağışçımız. Huzurlarınızda ben madalyasını kendisine takdim ediyorum. Sizi tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Evini bağışladı.
Öyle mi? Maşallah. Güzellikleri paylaşmak lazım ki artsın. Beren Hanım evini bağışlamış. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na. Allah razı olsun. Milletimiz adına teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz.